Ya Jesus Premier Lig'de şampiyonluk gördü falan, bizim mi haberimiz yok? Taraftarlarına sezon sonu şampiyon olamasa bile harika bir hatıra bıraktı sezon sonu için. Oyuna girdiği andan itibaren yaptığı iki asist de çok üst düzey, attığı gol daha da üst düzey. Beklenen patlamayı nihayet yapan iyi teknik direktör var, kötü teknik direktör var ama büyük takım teknik direktörü diye de bir şey var. 5 dakika kala oyuna aldığı Gomis de maç çözüyor. 45'te aldığı Zaniolo da maç çözüyor. Son dakikalarda aldığı Yunus ya da Mitsu de çözüyor. Hangi oyuncuyu ne zaman oyuna alacağını bilen bir teknik direktörden iyisi yoktur. Girilen pozisyonlarda tepkisiz kalışı ona hiç yakışmıyor. Bordo ceket, mavi gömlek ya da bordo mavi bir kravat. Biraz bilerek mi, bilmeyerek mi, tesadüfen mi bilmiyorum ama böyle gitmeyi tercih ettiği maçlarda alamadığı galibiyeti simsiyah ve kendisine çok yakışan bir kombinle gittiğinde aldı.
Nutspor ekranından merhaba. Erman Özgür'le haftalık programından herkese selamlar. Yayınımızın hemen başında kanalımıza abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Erman abi hoş geldin.
Hoş bulduk Hakan.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Çok iyi.
Çok güzel bir derbi haftasıydı.
Evet, derbi dediğim böyle olur. Hani derbiler aslında bir ligin kalitesini en net belli eden ayrıntılardır ve ilk defa kontrollü oyundan çıkan, keyifli, bol pozisyonlu, futbolun her ayrıntısında işin içerisinde olduğu bir derbi izledik. İki takımı da tebrik ediyoruz tabii. Ama Beşiktaş destan yazdı derbide diyebiliriz sanki.
O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Erman abi haftanın futbolcusu.
Haftanın futbolcusu Redmond. Oyuna Ghezzal'ın yerine girdi ki Ghezzal'ı çıkartmak öyle kolay bir karar değildir Beşiktaş teknik direktörü için. Ghezzal'ı çıkarttı. Oyuna girdiği andan itibaren yaptığı iki asist de çok üst düzey, attığı gol daha da üst düzey. Beklenen patlamayı nihayet yapan, Cenk Tosun ve Aboubakar'ı daha işler hale getiren, Beşiktaş takımının daha iyi hücum etmesini sağlayan Redmond bana göre haftanın futbolcusu. Redmond'u söyleyelim.
Diğer adaylar.
Efecan Karaca ve Mensah'ın da altını çizerek geçelim.
Haftanın takımı.
Haftanın takımı elbette ki Beşiktaş. Deplasmanda 1-0 mağlup ve 10 kişi kalmış bir Beşiktaş takımı inanılmaz çabuk ve dikine bir oyunla, doğru oyunla, iyi savunma yaparak, gerginliğe yenik düşmeden çok çok iyi bir oyun oynadı. Çok akıllı bir oyun oynadı ve taraftarlarına sezon sonu şampiyon olamasa bile harika bir hatıra bıraktı sezon sonu için diye düşünüyorum.
Diğer takım.
Diğer takım da Kayserispor. Kayserispor deplasmanda kendi sahasında kolay kolay mağlup olmayan Trabzonspor'u bol gollü bir maçla yenmeyi başardı. Elbette ki Orhan Ak'la devam kararı sonrası bana göre Trabzonspor'un bu istikrarsız sonuçları çok normaldir. Bireysel performanslar var, hayal kırıklığı yaratan. Orhan Hoca'nın seçimleri de tartışılabilir elbette ama nihayetinde teknik direktörlüğü de ilk defa deneyimleyen bir futbol adamı. Ama Çağdaş Hoca'nın hakkını vermek lazım. Neden verelim? Transfer yasağı olan bir kulüp Kayserispor. Alamadığı gibi elindekileri de tutamıyor. Mesela bugün Kayserispor kadrosundan Campagnaro'yu, Onur Bulut'u, Bertolacci'yi tutamamış bir Kayserispor, Mustafa Pektemek hala ciddi anlamda önemli maçlar kazanıp kadro kalitesini yine üst tarafta tutuyor.
Mustafa Pektemek.
41 puan yaptılar. Açıkçası sezonun en başarılı teknik direktörlerinden biri Çağdaş Atan, takımı da Kayserispor.
Haftanın hayal kırıklığı.
Haftanın hayal kırıklığı saha içine girersek Uğurcan Çakır. Uğurcan Çakır bu ligden 20'ye mi 25'e mi gider diye konuştuğumuz bir oyuncuyken bugün alıcısı çıkar mı diye konuştuğumuz bir kaleci. Girilen pozisyonlarda tepkisiz kalışı ona hiç yakışmıyor. Evet, kurtaramayabilirsin ya da zor pozisyonlar olabilir ama bizi mucize kurtarışlara çok alıştırdın Uğurcan. Bu saatten sonra bu görüntün geçtiğimiz sezonki şampiyonluktaki görüntünden sonra kabul edilemez oldu. Saha içi hayal kırıklığını Uğurcan olarak görüyorum. Saha dışında da Jesus. Jesus sezonun ilk yarısı bittiği andan itibaren bambaşka bir ruh haline büründü. Jesus eleştiri kabul etmiyor. Jesus büyük maçlardaki üçlü savunma anlayışından vazgeçmiyor. Jesus Arda'yı güç bela oynatıyor. Mecbur kalmazsa oynatmıyor. Ya Jesus Premier Lig'de şampiyonluk gördü falan bizim mi haberimiz yok? Yani bu muhafazakarlık nedir? Sonra yaptığı transferlerle Fenerbahçe'ye çok ciddi güç kaybettirmiş, para kaybettirmiş de bir teknik direktör aynı zamanda. Çünkü Fenerbahçe'nin ayakta kalan oyuncuları Jesus'un yaptığı transferler değil. Tam tersine geçen seneden devam eden oyuncular. Ayakta kalan Ferdi, altyapıdan yetişen Arda, geçen seneden Valencia, geçen seneden Altay. Ve yeni gelmiş kaliteli bir oyuncu da oynatmayarak bana göre İsmail Yüksek'i Fenerbahçe'ye ihanet etti. Hala tabela hocalığı yapıyor. Yani Fenerbahçe 2-1, 3-1 geri düştükten sonra 10 kişilik bir rakibine karşı müdahale etmeye başlıyor. Halbuki büyük takım teknik direktörü oyuna bakarak müdahale eder. Oyuna bakarak müdahale etmediği için de Şenol Hoca Jesus'a galip geldi.
Haftanın sürprizi.
Kayserispor tabii ki. Deplasmandaki oynadığı maç, kolay gol bulmaları, maça iyi başlamaları, her şeyiyle Kayserispor'un bu haftanın sürprizi olduğunu düşünüyorum. Aslında Trabzonspor hedefsiz kalmış bir takım gibi gözüküyor ligde. Fakat iç saha istatistiğine bakarsan böyle kolay da mağlup olan bir takım değil. O yüzden haftanın sürprizi Kayserispor.
Haftanın olayları.
Haftanın olayları. Şenol Hoca'nın elbisesiyle başlayalım mı? <laughs> Çünkü Kadıköy deplasmanına genelde böyle bordo ceket, mavi gömlek ya da bordo mavi bir kravat.
<laughs> Başlayalım.
Biraz bilerek mi, bilmeyerek mi, tesadüfen mi bilmiyorum ama böyle gitmeyi tercih ettiği maçlarda alamadığı galibiyeti simsiyah ve kendisine çok yakışan bir kombinle gittiğinde aldı. Ben çok inanmam futbolda totemlere falan bu arada, onu söyleyeyim. Ama Şenol Güneş'in sağ kenarı görüntüsü, maç konsantrasyonu, devre arası yaptığı hamleler, aynı zamanda maç devam ederken yaptığı Gedson Fernandes'i çıkarma hamlesi Bana göre derbiyi Beşiktaş'a kazandıran etkendi. Haftanın olaylarından bir tanesi Şenol Hoca'nın elbisesi.
Hakan Gündoğar'ın da futbolu bilmemesi.
Estağfurullah, öyle demeyelim. Ama Beşiktaş'la ilgili bu pozitif ayrıntıları konuşurken haftanın bir diğer olayı da Fenerbahçe taraftarının Beşiktaş'ta özellikle Cenk Tosun'u ve golleri alkışlaması oldu. Bizim özlediğimiz görüntüler. Bursa'da Modric üzerinden de gördük bunu. Bursaspor taraftarının da hakkını vermiştik. Bursa şehrinin. Ama Fenerbahçe taraftarı iyi futbolun hakkını verdiği için maçı kaybetmiş olsa bile benim gönlümde başka bir şey kazandı.
Haftanın teknik direktörleri.
Çağdaş Atan'ın yaptığı işten bahsettik. Kadro istikrarına inanıyorum. Oyuncu parlatmaya inanıyorum. Taraftar, oyuncu, teknik direktör kimyasına inanıyorum. Maç sonu ve maç önü açıklamalarında sürekli oyunu tarif eden, sürekli ne yapmak istediklerini anlatan ve bence büyük takım için ciddi anlamda hazırlık yapan Çağdaş Atan haftanın teknik direktörlerinden bir tanesi. Diğeri de 24 maçlık bir dönemde Kadıköy'de hiçbir maçı kazanamayan ya da bir maç kazanan, yanlış olmasın, Şenol Güneş'in kazandığı maçtan dolayı haftanın teknik direktörü olduğunu düşünüyorum. Yani şu bir gerçek. Büyük takım teknik direktörü diye bir şey var. İyi teknik direktör var, kötü teknik direktör var ama büyük takım teknik direktörü diye de bir şey var. Valerien Ismael'i Beşiktaş 3 hafta önce gönderip Şenol Hoca'yı getirmiş olsaydı bugün şampiyonluk yarışında Galatasaray'la baş başa olan takım Beşiktaş olurdu Hakan.
Bir ekleme yapmam mümkün mü Erman abi?
Tabii ki.
Geçtiğimiz haftalarda oyuncu değişiklikleriyle çok eleştirilen Okan Buruk'un Zaniolo ve Michu tercihleri için ne söylersin yayının sonunda?
Şunu söylerim, Galatasaray böyle çok vasatın üzerine çıkmadığı maçları kazanma becerisi olan bir takım ama aynı zamanda kulübesini de Türkiye'de en iyi kullanan takım. Okan Hoca bunu sağladı. Sezon bittiği zaman da şunu konuşacağız Hakan. Çok net söyleyeyim sana. Galatasaray kadrosunda 24-25 tane oyuncu olacak. Alt alta yazacağız. Her oyuncunun Galatasaray'a maç kazandırdığı haftalar olmuş olacak. Bu haftaya da Mitsu'yu ekledik mesela. Abi oyuna 3 oyuncun giriyor. Mitsu gol. Mitsu'nun pasında Yunus penaltıyı alıyor. Oyuna giren Zaniolo atıyor golü. Ve Galatasaray'da herkes mutlu. Okan Hoca sezon başından beri bu hikayeye devam ediyor. 5 dakika kala oyuna aldığı Gomis de maç çözüyor. 45'te aldığı Zaniolo da maç çözüyor. Son dakikalarda aldığı Yunus ya da Mitsu de çözüyor. Hangi oyuncuyu ne zaman oyuna alacağını bilen bir teknik direktörden iyisi yoktur. Tek sıkıntısı böyle hak ederek giderken çok hakem eleştirisine gerek var mı maçlardan sonra? İşin o kısmında da bana göre eksik olan taraf.
Erman abi çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Değerli izleyenler, NutSpor'a abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Önümüzdeki hafta haftalıkta tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.